8 Mayıs 2024 Çarşamba Genç Tatar Haber Saati ile sizinle beraberiz. Geçtiğimiz haftadan bugüne Kırım'a dair haberleri sizlere aktaracağız. Günün ilk haberi, Nariman Celal'in sağlık durumu gitgide kötüleşiyor başlıklı haber. Kırım Tatar Milli Meclisi Başkan Yardımcısı siyasi tutsak Nariman Celal 27 Nisan'da 44 yaşını doldurdu. Celal 3. yaş gününü bir kez daha Rus esareti altında karşıladı. Kırım Haber Ajansı'na konuşan Nariman Celal'in eşi Leviza Celilova, 3,5 yıl önce Rus işgal güçleri tarafından düzmece bir dava çerçevesinde alıkonulan eşinin durumu hakkında bilgi verdi. Sibirya'da bulunan Krasnoyarsk bölgesi Minusinsk kentindeki cezaevinde alıkonulan eşinin sağlık durumunun gitgide kötüleştiğini kaydeden Leviza Celilova, Şubat ayında Nariman Covid hastalığı geçirdi. Minusinsk cezaevi ise karantinaya alındı. Hastalığı çok ağır geçti. Yaklaşık bir hafta boyunca yüksek ateşi vardı. Daha sonraki 2 hafta şiddetli öksürükle geçti. Buna rağmen ona hiçbir ilaç verilmedi. Vücut bu hastalığın üstesinden kendi kendine gelmiş gibi görünüyor. Ancak bundan sonra ne gibi komplikasyonlar ortaya çıkacak bilemiyoruz, dedi. Aynı cezaevinde Kırım Tatar siyasi tutsaklar Riza Ömerov, Osman Adilov, Seyran Murtazayev ve Bekir Murtazayev'in alıkonulduğunu anlatan Leviza Celilova, mektuplar aracılığıyla eşiyle iletişim kurduğunu belirterek 2 haftada bir mektup geliyor. Ayrıca ayda bir 15 dakikalık telefon görüşmesi hakkı var. Tabii ki bu çok kısa bir süre. 15 dakika çok hızlı geçiyor. Ben çocukları veya annesini telefona çağırıyorum. Maalesef ne zaman telefon edebileceğini önceden belli olmuyor ifadelerini. Bir başka haberi, Kırım'da mobil seferberlik grupları çalışıyor başlıklı haber. Kırım Tatar Milli Meclisi üyesi ve Kırım Tatar Kaynak Merkezi Başkanı Eskender Bariyev, Rus işgal yönetiminin Kırım'da seferberlik faaliyetlerini artırdığını açıkladı. Kırım Tatar Kaynak Merkezi tarafından yapılan açıklamada işgalcilerin Kırım'daki seferberlik faaliyetlerini değerlendiren Eskender Bariyev, Rus işgali altındaki Kırım'da mobil seferberlik grupları çalışıyor. Bu gruplar alışveriş merkezleri gibi kalabalık yerlerde stand açarak erkekleri Rus ordusu ile sözleşmeli askerlik anlaşması imzalamaya teşvik ediyor ifadelerini kullandı.
İşgalcilerin ücretsiz arsa verme, yüksek maaş gibi vaatlerde bulunarak erkekleri Rus ordusuna yazılmaya teşvik ettiğini belirten Bariyev, düşman sistematik olarak teşvik üzerine çalışıyor. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin Amerika Birleşik Devletleri'nden silah almasının ardından cephede değişiklikler başladığında Rusların seferberliğini de daha da yoğunlaştıracağını düşünüyorum, dedi. Günün bir diğer haberi 1944 Kırım Tatar sürgünü için kritik Büyükelçi zirvesi başlıklı haber. Ukrayna'nın Varşova Büyükelçisi Vasyl Zvarich, Letonya'nın Varşova Büyükelçisi Juris Poikans ve Dünya Kırım Tatar Kongresi İcra Komitesi Polonya üyesi Nedim Hüseyinov, Polonya'da görüşme gerçekleştirdi. Ukrayna'nın Varşova Büyükelçiliği tarafından açıklanan görüşmede, Kırım Tatar halkının 18 Mayıs 1944 tarihinde maruz kaldığı sürgün ve soykırımın 80. yılında gerçekleştirilecek anma programının hazırlıkları ele alındı. Büyükelçiliğin görüşmeye ilişkin olarak gerçekleştirdiği paylaşımda ayrıca Sovyetler Birliği tarafından Kırım Tatarlarına karşı uygulanan sürgün, Letonya, Litvanya ve Kanada parlamentoları tarafından soykırım olarak kabul edildiği anımsatıldı. Kırım Tatar Milli Meclisi ve Dünya Kırım Tatar Kongresi Başkanı Refat Çubarov, 30 Nisan'da Ukrayna'nın Varşova Büyükelçiliği'nde gerçekleşen görüşmeye ilişkin yaptığı açıklamada büyükelçilere katılımları ve işbirliği dolayısıyla teşekkür etti. Bir diğer haberimiz 2002'den bu yana yaklaşık 8.000 Kırım Tatarı Kırım'ı terk etti başlıklı haber. Kırım Tatar Milli Meclisi ve Dünya Kırım Tatar Kongresi Başkanı Refat Çubarov, savaş suçlusu Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Eylül 2022'de ilan ettiği seferberlik sonucunda Rus ordusunda askeri hizmete zorlanmaktan kaçınmak için 6 ile 8 bin Kırım Tatarı'nın Kırım'ı terk ettiğini açıkladı. Refat Çubarov, Amerika'nın Sesi haber ajansına verdiği röportajda Kırım'daki Rus yetkililerin henüz insanları topraklarından toplu olarak sürmediğini veya yarımadanın dışına çıkarmadığını ancak işgalcilerin insanları Kırım'ı terk etmeye zorlayan bir politikayı izlediğini vurguladı. Çubarov, Kırım'ı büyük bir askeri üs ve askeri eğitim alanı haline getirdiler. Sadece daha fazla saldırganlık için kullandıkları böyle bir bölgede işgali kabul etmeyen, bu Ruslara sadık olmayan insanlara ihtiyaçları olmadığı açıktır. Kırım Tatarlarını ve etnik Ukraynalıları bu kişiler kategorisine dahil ettiler şeklinde konuştu. Kırım Tatar Milli Meclisi Başkanı ayrıca Eylül 2022'den bu yana Kırım içinde 6 ila 8 bin Kırım Tatarının Kırım'ı terk ettiğini kaydederek Kırım Tatarlarının işgalci Rus ordusuna katılmaktan kaçınmak için vatanını terk ettiğini belirtti. Bir diğer haberimiz, Birleşmiş Milletler Rus vatandaşlığının dayatılmasını insan hakları ihlali saydı başlıklı haber. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komitesi işgal edilen Kırım'da yaşayan insanlara Rus vatandaşlığının dayatılmasının uyruğa dayalı ayrımcılık teşkil ettiğini ve bu eylemle Rusya'nın insan haklarını ihlal ettiğini kabul etti. Ukrayna Parlamentosu İnsan Hakları Yetkilisi Dmitro Lubinets, 30 Nisan 2024 tarihinde yaptığı açıklamada geçici olarak işgal edilen Kırım'da yaşayanlara Rus vatandaşlığının dayatılması uyruk temelinde ayrımcılıktır ve insan haklarını ihlal etmektedir. Bu Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komitesi tarafından kabul edildi. Komite ayrıca Rusya Federasyonu'nun hapis cezalarını çekmeleri için Ukrayna vatandaşlarını yasa dışı bir şekilde Kırım Yarımadası'ndan kendi topraklarına sevk ettiğini ve bunun da insan hakları ihlali olduğunu kabul ettiği ifadelerini kullandı. Günün bir başka haberi, Kırım Tatar askeri doktor bir kez daha Erdoğan'dan yardım talep etti başlıklı haber. Ukrayna'nın Mariupol kentindeki Azovstal çelik fabrikasında Rus saldırılarına direniş gösteren Kırım Tatar askeri doktor Hasan İseneciyev bir kez daha Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yardım çağrısında bulundu. Kırım Tatar askeri doktor İseneciyev sosyal medya hesabında paylaştığı video mesajında 24 Şubat 2022'de başlayan topyekün saldırı ve işgal girişimi kapsamında Rus saldırıları altında kaldığını hatırlattı. Yaralı Ukraynalı askerlerini tedavi etmek için Azovstal çelik fabrikasında 2 ay boyunca Rus saldırıları altında kalan İsenaciyev bir kez daha Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan yardım talebinde bulundu. İsenaciyev kaldığı Olenivka Hastanesi'nde 53 Azov taburu askerinin öldüğünü kaydetti. Esaret altında geçen bir gün bile cehennemdir diyen İsenaciyev, Ukraynalı askerlerin tedavisi ve sağlıksız koşullardan kurtarılması için Erdoğan'dan özel istekte bulundu. Günün bir başka haberi, Kırım Derneği Manavgat Şubesi'nden 18 Mayıs 1944 konferansı başlıklı haber.
Kırım Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği Manavgat Şubesi 18 Mayıs 1944 Kırım Tatar Sürgünü ve Soykırımı'nın 80. Yıl dönümüne ilişkin konferans etkinliği düzenleyecek. 13 Mayıs 2024 tarihinde gerçekleştirilecek olan 18 Mayıs 1944 Kırım Tatar Sürgünü başlıklı etkinlikte Kırım Derneği Şube Başkanı Didem Başak Başkır Çalışkan konuşmacı olarak yer alacak. 1944 Kırım Sürgünü'nün 80. Yıl dönümü anma programı Akdeniz Üniversitesi Manavgat Meslek Yüksekokulu Konferans Salonu'nda saat 14'te icra edilecek. Günün son haberi, Kırım Vakfı'nda Kırım'dan Konya'ya Göç Konferansı düzenlendi başlıklı haber. Kırım Vakfı tarafından geleneksel olarak düzenlenen tarih ve kültür konferanslarında bu hafta Necmettin Erbakan Üniversitesi Tarih Bölümü Doktora Öğrencisi İlyas Er'in konuşmacı olarak yer aldığı Kırım'dan Konya'ya Göç Konferansı düzenlendi. Doktor Ahmet İhsan Kırımlı Sosyal Tesisindeki Bekir Sıtkı Çobanzade Kütüphanesi'nde 4 Mayıs 2024 tarihinde saat 12'de 14'te gerçekleşen etkinliğe Kırım Tatar Teşkilatları ve Kırım Tatar Diasporası'ndan çok sayıda isim katıldı. Kırım Vakfı Başkanı Tuncer Kalkay açılış konuşmasında Rus Kızıl Ordusu'nun 18 Mayıs 1944 Kırım Tatar Sürgünü ile 21 Mayıs 1864 Büyük Kafkasya Sürgünü'nün yıl dönümünde yapılacağı açıklanan ancak daha sonra gelen yoğun tepkiler üzerine iptal edilen Türkiye turnesine dikkat çekti. Günün konuşmacısı Kırım'dan Konya'ya Göç kitabının yazarı İlyas Er, Kırım'da ilk kitlesel göçün 1763 yılında yaşandığını, ikinci göçün 1783'te gerçekleştiğini ve ardından yaşanan Osmanlı-Rus savaşları ile göçün devam ettiğini belirtti. Er, Kırım'da göç hiç bitmiyor diyerek göçün sürekliliğine dikkat çekti. Çalışmasında Kırım Türkleri için muhacir kavramını kullandığını vurgulayan İlyas Er, bu kullanımını muhacir demek, kaybedilen vatan toprağından elde kalan vatan toprağına gelen yurttaşları tarif ediyor. Bu yüzden sığınmacı, kaçak, göçmen ifadeleri belki başka milletler için kullanılabilir ama Kırım ve Balkan muhacirleri muhacirdir. Kırım ilhak, ilhak değil, her zaman işgal edilmiştir şeklindeki ifadelerle açıkladı. İlyas Er konferansın sonunda katılımcıların konuya ilişkin sorularını cevaplandırdı. Ardından konferans sonrasında Kırım Vakfı Başkanı Tuncer Kalkay, konuşmacı İlyas Er'e günün anısına plaketini takdim etti. Kırım Haber Ajansı kaynaklı haberleri sunduk. Ben Aruvaysa. Sağlıkman kalınız.